Turistik Doğu Ekspresi yeni sezon seferlerine başladı. Dünyanın trenle seyahat edilecek en iyi ilk dört rotasından biri olan Turistik Doğu Ekspresi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonun, sezonun ilk seferine başladı.
Ya başladı mı?
Evet, Kars'tan efendim e, Ankara, Kars, Ankara arasındaki yolculuk otuz iki saatte tamamlıyormuş.
İlk sefer. Erzurum, Erzincan, Sıva, Sivas. Kayseri üzerinde mi gidiyor, Sivas'tan mı iniyor? Sanki Erzincan'a da uğruyor. E, mevsimi başladı, oralarda kar yağmaya başladı.
Evet. Evet.
Şu güzelliğe bakın ya.
Az sonra Kars'tan e, kar görüntülerimiz de var. Onları da vereceğim efendim.
Fırat'ta o kalyonda var ya, aman Allah'ım ya.
Ya çok da keyifli olmaz mı?
İnsan burada korkar ya aşağı bakarken.
Vallahi çok güzel gözüküyor.
Müthiş, çok güzel ya. Beyaz.
Gitmek lazım da çok da zormuş bilet bulmak.
Kırmızı beyaz. E, kolay değil, herkes kuyrukta. Şu doğaya bakın, tabiata bakın. Dağları dele dele gidiyor.
Evet, hakikaten çok güzel.
Bak şimdi girdi vallahi bir yerden çıkıyor. Hay aman. Arkadaki, en arkadaki şey, vagon lokanta şeklinde.
Hı hı. Hmm.
Evet. Bakın şimdi karlar geliyor. Kim seçti bu görselleri? Çok iyi çekmişler. İHA'nın herhalde.
İHA'nın tabii ki.
Evet vallahi bize yaşattılar. Şöyle bir, bir iki dakika içerisinde.
Evet, bakar mısınız?
Bembeyaz.